Evet arkadaşlar, yeni bir maçlara tepki videosuyla tekrar karşınızdayız. Bugün e, Fanatik Galatasaraylı babamla birlikte Başakşehir Galatasaray maçının tepkisini çekeceğiz. E, Galatasaray'ın rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum ben. Babam e, yorum, yorumlamadan önce ben kısa bir yorumlayayım takımı. E, rahat bir maç olacaktır benim düşüncem.
Aha.
Başakşehir e, son dört maçın birini sadece kazandı. Onun dışında hep kaybetti ve beraberliği var bir tane. Onun için ben Galatasaray'ın rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Baba senin de maç hakkında yorumlarını alalım, ondan sonra videomuza başlayalım.
Valla e, arkadaşlar sol tarafa Kerem şeyi koymuş, Barış Alper'i koymuş. Ona sinir oldum. Zaha'yı inatla oynatmıyor. Oynatmamanın nedeni de bir türlü anlayamadım. Ya adam yıldız geldi geleli altıncı maçımız, yedinci maçımız hala oynatmıyor.
Sizin düşünceleriniz neler arkadaşlar, yorumlara da bekliyoruz yani.
Vallahi ben bu Okan'a ayar olmaya başladım bu ara.
Ee, videomuza da başlamadan önce arkadaşlar bu arada kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kanala yaklaşık yüzde doksanlık bir abone olmayan kitle var. Eğer abone olursanız bizim için çok e, güzel olur. Yani bizi mutlu etmiş olursunuz, desteklemiş olursunuz. Ücretli de değil zaten. E, like, at, like da atarsanız iyi olur yani. İyi seyirler dileriz.
Lan daha ne adım adım olacak ya. Lan adam altı yedi haftadır oynamıyor ya. Ne daha dahası ya.
Bu arada çok kaç oldu? üç ay oldu mu? üç ay olmadı da iki ay oldu değil mi?
Ya ne üç ay ya, iki ay. Hadi neyse bir ay sakatlığı vardı bilmem ne. Araştırması cart cut dedik. Hadi eyvallah dedik ona. E artık soktu adamı.
Ben mesela baksana.
Barış'a bak. Sol kanatta mı ortada mı belli değil. Lan geç şuradan.
Barış bir kere pas veriyor.
Barış Alper'e bak. Sana pas verir mi Icardi Barış Alper? Çeker. Habire çeker o. Ronaldo mübarek. Bugün ayva yedik. Icardi tövbe toplam buluşmaz vallahi.
Kerem de yok.
Yemin ediyorum toplam buluşmaz.
Aa, bomboş lan önde.
Şuna bak, bomboş adam atlıyor, şut çekiyor. Nereye çekiyor? Ya kardeş sen yat yerlerde. Oho! Vücu, vücudunu kullanmak istiyormuş. Abi sen teknik kapasiteni kullan. Ah, elin adamı geldi bak ya. Ya adam olmasa, şaşa boy olmasa vallahi gittiydiniz. Şunlara bak, şunlara, şunlara. Hey yavrum bay. Abi bu nasıl bir kadroyla çıkıyor böyle ya? Allah'ın kitabını seviyorsan bana biri söylesin ya.
Bir tek bir tek Barış, bir tek Barış farklı, onun dışındakiler aynı baba aslında.
Ya neylese aynı ya. Ya Ziyech'i niye sen ortaya koydun?
Ziyech var. Ziyech var, Tete var, Icardi var.
Mertens'i koysan ortaya ya.
Bence ya onlarda sıkıntı yok ki.
Ya Mertens iyi yapıyordu oğlum. Onlara iyi pas dağıtıyordu ya. Ya oğlum bu nasıl bir paslaşma ya? Lan hiç mi siz koordine değilsiniz ya? Hiç mi çalışmadınız ya?
Aha Barış'ın pası kes.
Ya sen bir çık Allah'ın kitabı. Şu adamı çıkar ya. Çıkarsa adam sokacak adam yok ya. Allah belanı versin. Zaha'yı da oynatamıyoruz onun yüzünden ya. Aha. Çok güzel oğlum ya. Ah be. Şşş. Ananı avradını.
Gitmiyor. Hem defansta da top gelmiyor, ileride de.
Barış. Barış baksana, hayatı bitmiş Barış'ın.
Yani bilmiyorum.
Barış, Barış var ya, hayatı şu anda D yetmişlikler baksana gezeliyorlar. Çaktı gol! İşte Hakim Ziyech! Ulan adam adam oynamıyor dedik, adam çaktı golü ya. Oh be! Hakim Ziyech çaktı. Oo. Bunun da bu huyu var ha. Oh be. Şuna bak ya. Yemin ediyorum bitirdiydi ya. Tete güzel oynuyor ya. Alıştı bak, gördün mü?
Bugün güzel oynuyor.
Ama adamlar oy, koyarsan, oy, oynatırsan ilk on birde adamlar alışır. Ya abi Tete'yi oynatmıyor ki, on dakika oynatıyor. on beş dakika bir oynatıyor. Ya bir oynasın adam, bir görelim ya. Bir orta yap, güzel orta. Hadi hop! Ve gol! Ananı avradını!
Direkten döndü.
Direkten döndü. Puh! Allah kahretsin ya. Vallahi gol sandım la. Güzel orta yaptıydı la.
Abdülkerim de defans ama çalım atıyor.
Ananı avradını la. Oliveira'nın kafasını. Tüh, direkten döndü ya.
Abdülkerim'e bak la, defans olduğu halde adam çalım malım atıyor. Barış'ın olmadığı olduğu yerde Abdülkerim oynuyor.
Lan Barış şimdi daha güzel oynuyor lan.
<laughs> Barış'ı bir şey söyleyeceğim.
Barış yok o kanatta, Barış yok abi, ne yapalım?
Barış nerede lan adam?
Defans, defans oynuyor sağ kanatta. Icardi oynuyor sol kanatta.
Bir şey söyleyeceğim. Defans oyuncu ne geziyor harbiden orada adam?
Lan ne yapsın? Yok yok, kimse yok diyor. İnanmıyor bana. Yok Barış Marış yok orada o kanatta. Ben de bilmiyorum, yok adam ortada yok. Piyasada yok adam.
Oyunda da yok. Hiç forvette de görmüyorum Barış'ı. Allah Allah. Ya abi bilmiyorum ya.
Ya eleştirmek de istemiyorum, söylemek de istemiyorum. Ama adam ortada yok işte. Bak kanadında bile yok.
Ben
Onun yerinde defans oyuncumuz oynuyor.
ya ben size geçen seneden beri diyordum da işte laf yapıyordunuz ya. Biliyordum ben nasıl bir topçu olduğunu.
Amına koyayım.
İlk yarı bitti.
E faul verdin ya lan.
Süre bitti yanlış.
E ne yapalım? Faulü niye verdin o zaman süre bittiyse?
Neyse baba hadi bitir hadi. <laughs>
Evet arkadaşlar. Başakşehir Galatasaray maçında Galatasaray bir sıfır önde de. Yalnız hiç iyi oynamıyoruz. Vallahi inan oynayanlar var ya. Tete, Şaşaboye. İnan onun dışında öyle koşturan yok.
Abdülkerim.
Abdülkerim var ya, bitmiş yok ortada piyasada.
Abdülkerim iyi oynuyor.
Lan nerede? Abdülkerim zaten şey, doğru söylüyor. Abdülkerim Barış'ın yerini kapatıyor.
Barış da karşıladı.
Barış Alper yok piyasada. on kişi oynuyor şu anda.
Vallahi arkadaşlar ben de ilk yarı yorum kısaca.
Vallahi bilmiyorum. Oliveira'yı da beğenmedim.
İlk yarı yorumum kısaca şu. Ee, Galatasaray kalite farkı sayesinde bir sıfır önde şu anda.
Vallahi bilmiyorum.
İkinci yarı görüşmek üzere.
Hadi. Arkadaşlar ikinci yarı başladı. Ee, değişiklikler oldu. Zaten belliydi o değişikliklerin olacağı. Barış çıktı, Kerem girdi. Oliveira çıktı. Ee, diğer Kerem girdi.
Bakalım e, muhtemelen etkisini de gösterecek. Ve hatta şimdi de göstermeye başladı.
Top Kerem Aktürkoğlu. Şimdi sağ kanatta Tete. Sacha Boey'in hata desteği geldi Tete. Kerem Aktürkoğlu.
Oo, penaltı. Aha penaltı.
Tereddüt dahi etmeden gösteriyor Kadir Sağlam.
Penaltı penaltı aynen.
kırk sekizinci dakika.
Penaltı.
Galatasaray yılında böyle bir seri Trabzonspor
Ya öbür gün var ya, yemin ediyorum on kişi oynuyorduk iki yarı. Barış Alper diye bir, bir şey yoktu ya. Defans oyuncusu Barış Alper'in yerindeydi. Forvet oyuncusu Icardi Barış Alper'in yerinde. Yok abi, adam yok ki, piyasada yoktu. İyi oldu değiştirdi ya.
Geldi. Kalede Volkan Babacan. İşaret geliyor. Mauro Icardi geldi.
Hadi Icardi baba. Ve gol! İşte Icardi! Baba Icardi özledik ya. Yemin ediyorum özledik. Icardi baba gollerine başladı gene. Helal. Oh be. Ya yemin ediyorum şu Barış Alper çıktı, oyuna canlılık geldi ya. Lan neydi bu ya? Bitti. Oh be.
Oyuncuların rakip yarı alana gitmesini istedi Çağdaş Atan. Davinson Sanchez kazandı.
Sanchez iyi oldu ya. Defans iyi. Maşallah.
Sahada Galatasaray. Leo Dubois'un koşu yoluna doğru.
Ya çıkma sen lan, çıkma sen.
Aha!
Oo! Değil değil. Değil. Çıkarttı valla.
Gol gol golü verdi.
Çıkartmadı.
Vallahi verdi golü. Oy oğlum baba ne oldu bir anda? Adam çıkartıyordu la baba topu.
Bir bakın lan. Çıktı mı? Geçmiş mi lan?
Orta noktayı gösterdi.
Geçmiş, geçmiş.
Galatasaray oyuncu değişikliği yaparken sahada on kişiyken top çizgiyi böyle geçiyor.
Geçmiş. İyi bak. Bak geçmiş.
Kerem ikinci rakibinden de sıyrıldı Kerem. Pelkas bu arada
Abi vallahi maç izleyemiyoruz ya. Of daraldım, vallahi daraldım ya.
Ama adam hiçbir şey yapmıyor ki. Adam hiçbir şey yapmıyor. Dokunduğuna faul veriyor.
on beş dakikadır maç duruyor ya.
Adam dokunduğuna faul veriyor.
Sıkıldım vallahi bak.
Adam dokunduğuna faul veriyor. Gol yemişliğimiz var ha.
ceza sahası içine Başakşehir. Deniz Türüç.
Geldi gol.
Gol gelir, gelir demesin.
Köşe vuruşunu kullandı Deniz. Muslera çıkmadı. Çekti topu arkalarına.
Bitti.
Ve Kadir Sağlam son düdüğünü çalıyor.
Bitti.
Yok abi ya.
Evet arkadaşlar, zor bir maçtı. Ee, biraz sıkıcı bir maçtı ama zor geçti gerçekten bizim için de. Galatasaray iki bir aldı. Hele şükür üç puanı aldık. Buna da şükür elhamdülillah diyoruz. Vallahi maç için diyecek hiçbir şey yok. Çok sıkıcı geçti ama yapacak da bir şey yok. üç puanımızı aldık. Sen ne diyorsun Mert?
Arkadaşlar babam dediği gibi Galatasaray'ın bugün de ben pek oynayışını beğenmedim açıkçası. <clears throat> İyi oynamadı takımca. Ya bireysel oyuncular da iyi oynayanlar vardı. Zaten onları siz de biliyorsunuz kimler olduğunu. Ama tabii Galatasaray e, bizim geçenki maç gibi kadro kalitesi farkıyla maçı kazanmasını bildi. Tebrik ederiz. E, videomuz da buraya kadardı. Yarın da Fenerbahçe maçı var arkadaşlar. Onun da videosunu çekeceğiz. Takipte kalın. Ab- abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Kapat.